Havanın 21.48'de karardığı bir Hollanda akşamından selamlar.
Shift Chat'tesiniz. Shift Chat'te bugün 2025 model yeni kasa BMW 1 serisini inceleyeceğiz.
Bugün kanaldaki ilk araba incelememizi yapıyoruz. Bir serisiyle başlıyoruz. 2-3 haftalığına benim kullanma fırsatım oldu bir serisini. Seninle de beraber vakit geçirdik içinde bayağı. Dolayısıyla beraber fikirlerimizi paylaşmamız iyi olur diye düşündük. Bu arabayı ben yaklaşık 10 yıldır BMW kullanıyorum. Hem 320 kullanma şansım oldu hem Z4 kullanıyorum şu anda da. 320'yi de benden önce zaten sen kullanıyordun. Oradaki yorumlarımıza göre değerlendirelim istedik. Bir kısmını Türkiye'de kullandık. Şu anda Hollanda'da yaşıyoruz. Arabayı değerlendirirken de buradaki sürüşümüze göre değerlendireceğiz ama yakıt tüketimi gibi konular değişebiliyor. Hani orada da tahmini bir şeyler sunmaya çalışacağız.
Öyleyse başlayalım. Evet, Ocak ayı civarında çıktı bu araba yanılmıyorsam. Şu an içinde bulunduğumuz araç BMW 120 M Sport paket.
Evet, artık i'yi kaldırdılar. Direkt sayılar var.
1.5 litre hacminde 155 beygirlik bir içten yanmalı motora sahip. Aynı zamanda da bu arabada 21 beygirlikte bir elektrik motoru bulunuyor.
Totalde ama 170 beygirlik bir maksimum güç sağlıyor araba.
155 ile 21'i toplayınca 176 oluyor ama direkt eklemiyoruz böyle durumlarda. Teknik verilerde bu 170 beygir olarak geçiyor.
Muhtemelen motor haritalarında benzer yerlerde en yüksek gücü vermiyor motorlar. O yüzden tek anda verdiği en yüksek güç 170 beygir.
Aynı zamanda da 7 ileri bir şanzıman bulunuyor arabada.
Gayet pürüzsüz şu ana kadar deneyimlediğim kadarıyla. 634 kilometre yapmışım bu arabayla. Şu zamana kadar şanzımanla ilgili bir sorun yaşamadım açıkçası. Gayet akıcı şekilde vites geçişleri yaşanıyor.
Araba ile ilgili genel bir teknik verileri verdik ama istersen dış tasarımıyla başlayabiliriz. Ne düşünüyorsun dış tasarım hakkında? Neleri sevdin? Neler daha iyi olabilirdi gibi bir kısım yapabiliriz.
Arabadaki hissiyatları paylaşmak daha önemli teknik verilerden. Çünkü sonuçta kullanırken yaşadığınız şeylere bağlanıyorsunuz. Şu arabanın dışı da önemli tabii. Bana kalırsa bir önceki kasaya göre gelişme var. Farları, stopları daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Ama biraz yüksek olduğunu yani dışarıdan da bariz hissediliyor. Hani normalde BMW araçlar daha yere yakın tasarımlarıyla ön plana çıkıyor ama bu araba biraz daha yüksek. Bu dünyada şu anda genel olarak trend olan SUV akımına biraz kapılmış gibi. Sence nasıl?
Evet, onu ben de fark ettim. Zaten teknik verilerde de görüyoruz. Yaklaşık 20-25 mm daha yüksek bir önceki 1 serisine göre. Biraz daha böyle Mercedes'teki B serisine kayan bir model olmuş bence. SUV olarak da katılıyorum. Biraz daha SUV'imsi bir görüntüsü var. Yan aynaların da büyüklüğünden anlayabiliyoruz. Çok daha büyük yan aynaları var artık. Biraz daha SUV imajı yaratıyor. Ben özellikle arka stopları beğendim. Onların karartmalı olması ve tasarımı hoşuma gitti. Önde de lazer farlar, bu arabada opsiyon olarak bulunan lazer farlar güzel bir hava katıyor bence. Animasyonlar falan filan da yapıyor. Onun dışında yine bu M Sport'a özel olan renklerden birindeyiz şu anda. Ne olarak geçiyordu bu renk?
Portimao mavisi.
Portimao mavisi olarak geçiyor. Bu rengin de bu arabaya yakıştığını düşünüyorum. Arka stoplarla vesaire güzel bir kontrast oluşturuyor.
Angel Eye'lar vakitle kayboldu, onu söyleyebiliriz. Şu anda dikine bir çizgi olarak gündüz aydınlatması var. Başta gözün yarısını kesmişlerdi, şimdi komple yok. Artık sadece dikine çizgiler var. BMW için ikonik bir şeydi bence.
Ama yine BMW için bir başka ikonik olan şey böbrekler duruyor ve daha değişik bir tasarıma büründü bir önceki kasaya göre.
Evet, artık içinde sensörler de var. Önde böbreğin içinde de kapakçıklar var. Onlar da motorun sıcaklığına göre otomatik olarak açılıp kapanıyor. Böbreğin içi iyice hareketli bir hale geldi. Bu arabada opsiyon olarak olmasa da böbreklerin etrafına da LED ışıklandırma alınabiliyor. Öyle de yeni bir opsiyon getirmişler. Dışında beğendiğim noktalardan biri sinyallerin güzel bir animasyonu var. Bu dönemde ilk Audi'de çıkmıştı sanırım. Filler böyle dolan sinyaller bayağı popülerleşmişti. Çoğu araba da sonrasında getirdi. Bu arabada da yavaş yavaş parlaklığı artan bir sinyal var. Araya onun videosunu koyarız, çekmiştim. Bana kalırsa kendine özgü bir tasarım olmuş. Ben onun animasyonunu sevdim açıkçası.
Yine dış boyutlarla ilgili yapabileceğimiz son bir eklemede bir önceki jenerasyona göre bu araba 42 mm daha uzun. Hem yükseklik hem de uzunluk olarak 1 serisi genel olarak büyüdü diyebiliriz.
Evet, ben genel olarak değerlendirecek olursam bu kasaya ağır makyaj deniyor. Tam bir makyaj gibi de değil, daha fazla değişiklik var. Ama tam bir kasa değişimi gibi de değil. Bana kalırsa dış tasarım olarak daha güzelleşmiş bu makyajda, ağır makyajda diyeyim. Ama bir önceki kasaya göre de ben de bir önceki kasanın tasarımını daha çok beğeniyordum. O hem daha yere yakın olduğunu hissettiriyordu. O daha benim stilime uygundu açıkçası. O modelin de fotoğrafını koyarım. Bu bir önceki, iki önceki model meselesi biraz kafa karıştırıcı ağır makyajdan ötürü. Onu en azından benim daha çok beğendiğim kasanın fotoğrafını buraya da bırakmış olurum. İç tasarımıyla devam edebiliriz istersen.
Yani iç tasarımında ben de uzun yıllar BMW kullanmış birisi olarak ilk dikkatimi çeken şey joystick vitesin artık olmaması oldu. Araca bindiğimde ilk bu dikkatimi çekti. Çünkü o BMW için ikonik bir şeydi bence. Yani şu an böyle daha düğmesel vites değiştirici var orta kısımda.
Çok daha dijitalleştirilmiş diyebiliriz. Ekranlara bağlı her şey. Bunda iDrive 9 var. Joystick de aslında üst modellerde var ama bu modelde yok. Bütün Kontrolü dokunmatik ekran üzerinden yapıyorsunuz. Tabii önünüzdeki kadran da artık ekran haline geldiği için orada da çok daha fazla bilgi bulunuyor. Dolayısıyla her şeyi buraya yerleştirmeyi tercih etmişler.
Benim bu içerideki ikili ekran tasarımı oldukça hoşuma gitti. Hem de bunun curved olması, hafif eğimli olması bence güzel bir hava katıyor. Bir de önceki modellerde bunun arkadan birazcık kaba görünen bir desteği vardı özellikle sağ üst kısımda. Onu da bu yeni modellerde kaldırmışlar. Sabitlemeyi daha değişik bir şekilde yapmışlar. Yani o açıdan da bu yeni tasarım benim daha çok hoşuma gitti diyebilirim.
Evet, sade ve şık gözüküyor kavisli ekran. Onun dışında ben sadece iDrive'a çok alıştım tabii. Sürekli onu kullanıyorum. Burada dokunmatik ekranı yönetmekte zorlanıyorum, özellikle sürüş esnasında dikkatimi dağıtıyor bayağı. Tek eksi yanını onu görebildim. Bunun dışında tabii joystick vites de yok. Buralar iyice sadeleşmiş. Benim bir tık yadırgadığım durum, havalandırma ile ilgili tuşları hep burada arıyorum ya da dörtlüyü. Sonra da aşağıda olduğunu anlıyorum. Aşağıda aradığım şeyi bulmak için de dönüp bakıyorum ve o esnada yolu kaçırıyorum yani. Bir tık güvenliği tehdit edici alışana kadar. Alışması çok uzun sürmez diye düşünüyorum ama bütün tuşları buraya yerleştirmek ergonomik olarak çok rahat hissetmedim açıkçası. Ama her şey, ekran gayet büyük, her şey oldukça net. Hani burada ulaşmak istediğinizde rahatça görebildiğiniz bir ortam var en azından.
iDrive çok içgüdüsel bir şeydi. Arabayı sürerken dikkatinizi dağıtmadan iDrive'la birçok şeyi kontrol edebiliyordunuz. Onun gitmesi o alışkanlıkları da beraberinde götürüyor tabii. Bu yeni sisteme, yeni düzene tekrar alışmanız gerekiyor. Bir de ben kişisel olarak hani daha çok düğme olup düğmelerle ayar yapmayı daha çok seviyorum. Ekrana dokunarak ayar yapmak bana daha zor geliyor yani kullanıcı açısından.
Reflekslerinizi kaybediyorsunuz çünkü tuşa bastığınızda o ekran değişiyor.
Evet.
Önceden bastığınız yer yeniden orada olmuyor yani.
Kullanıcı alışkanlıkları açısından çok rahat bulmuyorum dersem daha doğru olur. Yani buna ayrı bir alışma süreci gerekiyor. O sırada da tabii dikkatinizin dağılmaması lazım.
Özellikle sürüş esnasında telefon gibi değil sonuçta, tüm odağımı oraya veremiyorum. Onun bir eksikliği yaşanıyor. Onun dışında ama direksiyon üzerindeki kontroller tam bahsettiğimiz şeye uyuyor. Çok rahat. Ben bir günde alıştım yani, öyle söyleyeyim. İlk oturduğum günde cruise kontrol var bunda. Adaptif yok ama bu sisteme çok rahat alıştım.
Hı hı.
Buradaki tuşlar vesaire oldukça içgüdüsel. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu direksiyonun tasarımı bence zaten gayet başarılı. Hem etli bir direksiyon hem de tasarım çizgileri prizmatik, benim hoşuma gidiyor. Bir de M logosunun kabartmalı olması benim çok hoşuma gitti bu sefer.
Önceden buraya plastik koyuyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu bence de bunun bu şekilde metal bir parça olması güzel. Bu özenilmiş. Buradaki kesikler hoşuma gidiyor direksiyonda tasarım olarak sportif hissiyatı veriyor. Onun dışında yeni BMW'lerin aslında G kasa koduyla beraber geldi bu tasarım dili. Bunu dış farlara da yansıttılar. Her şey üçgensel. Önceden kadranda dairesel olarak bildiğimiz her şey üçgenselleştirilmiş. Bu da yeni BMW modellerin hepsine yediriliyor bir şekilde. Burada üçgen kesikler var. Kadranda Şu an üçgen şekilde akıyor. Ekranın bu kısmı yine üçgensel. O bana kalırsa yeni BMW'lerin kendine özgü tasarım dilinde bulunan şey o. Diğer arabalardan ayırdığım.
Bunlara ek olarak benim söyleyebileceğim M koltuklar bence yine her zamanki gibi çok başarılı buldum ben. Hem dikişleri, tasarımı, renk kombinasyonu hem de sırt ve yan desteğiyle fonksiyonel olarak da çok başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Rahat bir koltuk.
Evet, rahat bir koltuk ve bizdeki şu anki versiyonda Alcantara versiyonu. Ben bu koltukları zaten önceden beridir çok sevdiğim bir koltuk tarzı. Yani ama bu sonuncusunun tasarımı da başlıkları falan gayet hoşuma gitti.
Çok da terlemiyorsunuz da bu arada. Deri koltuktaki gibi bir sorun yok. Sen yaşadın mı hiç sürdüğümüz esnalarda? Ben hatırlayamadım, o yüzden dedim.
Ben de yok, bence gayet başarılı koltuklar. Koltuklarla ilgili hiçbir olumsuz bir şey söyleyemem. Bu yeni nesille beraber M paket aldığınızda bu orta konsola da M çizgilerinden dikişler geliyor. 3 adet. Farklı bir tarz kattığını düşünüyorum. Benim hoşuma gitti açıkçası bu.
Evet, o detayları artık fırsat buldukça koyuyorlar M renklerine.
Aynı şekilde gece de bu ortadaki LED aydınlatmada görebiliyorsunuz. O da M renklerinde kademeli olarak geçiş oluyor ışıklarda. Onun da güzel bir detay olduğunu düşünüyorum.
Kırmızıdan açık maviye. Onunla ilgili şunu söyleyebilirim. Ben ilk bindiğimde onu M renginden ziyade sıcaklıkla ilgili bir şey mi acaba? Hani burası böyle iletken bir şey de ben buradan sıcaklığı ayarlayabiliyor muyum gibi bir hissiyat yaşadım.
Dokunmatik gibi.
Aynen. Çünkü renkler onu bana anımsattı. Sonrasında ben de araştırınca M renklerinden esinlenildiğini fark ettim.
Evet, buradaki LED aydınlatmanın aynısı havalandırma menfezlerinin de üstünde de bulunuyor burada. Yalnız bunlar gece aynaya yansıma yapıyor. Bu da bence ufak bir dezavantaj oluşturuyor güvenlik açısından.
Evet, bir araba geliyormuş gibi hissedebiliyorsunuz yandığında. Sonra alışıyorsunuz tabii de ilk izlenimde alacak kişiler için bunu dikkat etmelerini önerelim. Bunu muhtemelen bir noktada da düzeltirler yansımayacak bir şekilde diye düşünüyorum.
Onun dışında yine M Sport olduğu için antrasit tavan döşemesi geliyor. Bu da zaten önceden beridir benim çok sevdiğim bir özellik. Gerçekten sportif bir hava katıyor.
Üst segment olduğunu hissettiriyor o konuda.
Cam tavanla ilgili neler söylersin?
Cam tavan güzel. Perdesi de otomatik. Çünkü en arkaya kadar uzanamıyorsunuz. Onu mecbur yapmak durumunda kaldılar muhtemelen. Onun dışında açılan cam kısmı bir tık küçük ama açma hissiyatı da hiç duymadım. Yani öyle diyebilirim. Genel olarak içe ferahlığı katıyor.
Evet, ben de beğendim onu. Özellikle antrasit olduğunda içerisi daha karanlık oluyor. Cam tavan iyi bir aydınlık sağlıyor oradan. Ama tabii ki şu an en büyük eksikliği söyleyeceğim bu arabadaki. Harman Kardon ses sisteminin olmaması. Tabii ki bu opsiyonel olarak alabileceğiniz bir özellik ama bizim şu an bindiğimiz arabada yok. Benim gözlerim hemen onu arıyor biner binmez.
Biz edindiğimiz her BMW'de en çok dikkat ettiğimiz opsiyonu olduğu için onu arıyor insan tabii. Bunda 6 hoparlörlü bir ses sistemi var. Ses kalitesi olarak Harman Kardon'dan farklı tabii ama standart bir ses sistemine göre kötü diyemem. Normal yani. Normal bir ses sistemi var bence.
Bence de normal. Standart olarak iyi.
Ama Harman Kardon olsa tabii ki çok daha iyi olabilirdi.
Bana kalırsa da benim iç ortamda en rahatsız olduğum şey içerideki plastiklerin, sert plastiğin biraz artmış olması. Birazcık fazla sert plastik var. Artık burada tuşlar da olmadığı için buradaki plastiği net olarak hissediyorsunuz. Düz bir plastik var burada. Oturması gayet iyi. Hani burada bir gevşeklik hissetmiyorum. Bunun bir trim sıkıntısı yaratacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama önceden Mercedes, BMW ve Audi'nin bu sınıftaki arabaları Golf'ün bir tık üstünde bir iç plastik kalitesi sunuyordu. Bunda bana kalırsa yeni Golf'ü denemedim ama Golf 6 kullandım bir süre. Ondaki plastik kalitesine çok benzer diyebilirim. Buralarda da kullanışlı alanlar var ama buralarda sert plastik. Sağlam hissettiriyor orası ayrı ama kaliteli hissiyatı bir tık düşük geldi bana.
Geliştirilebilecek özelliklere bir tane de ben ekleme yapmak istiyorum. Bu orta panelde düğmeye bastığınızda o kısım komple aşağı inip çıkıyor. Yani düğmeler tek tek aşağı inip çıkmıyor. Ben buna hissiyat olarak çok hoşuma gitmiyor bu durum. Makyaj.
Basarken de tamamının indiğini hissediyorsunuz bu arada. O da garip bir his yani. Ne oluyor oluyor insan.
Evet, bu ortadaki siyah kısım herhangi bir düğmeye bastığınızda böyle bir komple aşağı iniyor, kalkıyor. O da biraz yine alışkın olmadığımız bir durum diyelim.
Bu arada kullanılan çoğu plastik geri dönüştürülmüş. Artık yeni nesil arabalarda bunu çok daha fazla görüyoruz. Direksiyonun dış kaplaması da suni deri ama geri dönüştürülmüş suni deri diyebiliyorum. Hissiyat olarak da anlıyorsunuz. Bence güzel yani hissiyatı. Çevrecilik açısından da dokundukları noktalar var.
Bagaj hacmi de arka koltuklar yatmadan 380 litre, arka koltuklar yattıktan sonra 1200 litreye kadar çıkabiliyor hacmi. Bence bu klasmanda Compact Premium Hatchback için yeterli bir bagaj hacmi olduğunu düşünüyorum. Bunlar da artık önden çekiş olduğu için arka bagajda birazcık daha büyük oluyor önceki nesillere göre.
Evet, senin evden de birkaç eşya taşıdık. Yani o taşıma için de kullandığımız bir araba oldu. Ergonomik olarak da rahattı. Yükleme eşiği düz. O kısmında hani içeriye takılan eden bir şey olmadı.
Evet, eşik düz, bagaj ağzı da nispeten geniş bence. Rahatlıkla yükleme yapabiliyorsunuz.
İstersen arabanın performansıyla devam edelim.
Evet, bu kısımda biraz sayısal verilerinden bahsedebiliriz. Bu arabanın maksimum hızı 216 km bölü saat. Sen onu herhalde bir denedin Almanya'ya gittiğinde.
Evet, Almanya'da sınırsız otobanda bir denedim. 200, 210'a kadar çıktım açıkçası. 200 sonrasında bir tık daha zor oluyor. Bu arada kickdown button da var pedalın altında. En son ona da basarsanız gücü de artıyor. Ama bunu yaparken bu boost tuşundan haberdar değildim. Dolayısıyla boost tuşu da ekstradan kısa süreli bir güç veriyor.
En yüksek hızı denerken elektrik motoru devrede oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Yani boost'a basmadan belki devreye girmiyordur. O zaman aslında 155 beygirlik bir 3 silindirli motorla 200'ü geçmeye çalışıyorsun gibi oluyor.
Öyle ama bence onu bir noktada veriyor. Hissiyat olarak aldım yani bir anda ani hızlanma aldım. Dolayısıyla elektrik motorunun o esnada devreye girdiğini tahmin ediyorum. Siz gaza çok basarsanız elektrik motoruyla da destekliyor yani. Onu söyleyebilirim.
Peki bu boost'u nasıl devreye alıyorsun?
Şimdi deneyelim istersen. <laughs>
Olur. Şu an müsait gibi.
Uygun bir ortam var. Önümüzdeki biraz açılırsa.
Tam gaz basarsanız ve boost'a da basarsanız ekranda aktifleşiyor ve size aniden hızlanma sağlıyor.
Bu desteği belirli bir süreliğine veriyor yalnız, onu belirtelim. Orada bir hemen sayaç başlıyor. Geriye doğru sayıyor 19-8 diye.
O bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor.
Bittiğinde gücük.
Onu tam anlayamadım. Şimdi onu da düzeltelim. Seninle birkaç kez denediğimizde çıktı. Şimdi bastığımızda da çıkmadı ve şimdi pilin dolu olduğuna eminim neredeyse. Çünkü bütün yolu frenledi, doldurdu. Bu arada plug-in hibrit değil araba. Dolayısıyla fişle şarj olmuyor. Siz kullandıkça rejeneratif freni de var. Yavaşlamalarınız esnasında frene basmadığınız her an pili doldurmaya çalışıyor eğer doldurması gerekiyorsa. Doldurmadığı zaman da anlıyorsunuz bu arada. İki frenlemenin arasında fark var yani. Araç için bence 170 beygir gayet yeterli. Güç olarak bir eksikliğini ben kullanırken hissetmedim. Sınırsız otobanda da çok hissetmedim. Tabii hani orada farklı araçlar <laughs> geliyor arkanızdan tabii ama şehir içi kullanımda ya da ihtiyacım olan hızlanmalarda hiç ya ben eksik kaldım demedi araba. Onu söyleyebilirim.
Peki bu gücü alırken aracın yakıt tüketimi nasıl, hangi seviyede?
Ben 660 kilometre olacak yaklaşık. Ortalama 6.3 litre yakıt tüketmişim. Bu tabii Hollanda şartlarında trafik çok fazla değil. Arada işte şehirler arası gitmem gerektiği durumlar oldu.
Yükselti yok.
Evet, yokuş da yok. Dolayısıyla bana kalırsa bunu Türkiye'de almayı düşünen arkadaşlar üzerine bir 1 litre ekleyebilir en az. İstanbul'da yaşayan arkadaşlar 1,5 litre ekleyebilir. 7,5-8 litre yakıt tükettiğini düşünüyorum. Bu da hibrit bir araç için bana bir tık fazla geldi açıkçası. Daha düşük olmasını bekliyordum yani.
Katalog verilerinde de şehir içi 6 litre olarak görünüyor. Şehirler arası da 5.3 litre olarak görünüyor. Yakıttan bahsetmişken bu arabanın depo hacmi de 49 litre. O bilgiyi de vermiş olalım.
Evet, ben depoyu fulllediğimde burada yaklaşık 800 kilometrelik bir menzil gördüm. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında garipsediğim bir nokta daha oldu. Bu muhtemelen hibrit olmasından ötürü ve elektrik motoru da şanzımandan önce. Yani motor var, elektrik motoru var. Sonrasında şanzımana bağlanıyorlar. İlk kalkışlarda start stop'un da etkisinden ötürü ilk başta ben genelde böyle yavaş bir kalkış yapmayı seviyorum. Daha pürüzsüz olması açısından. Az gaza bastığımda bir titreme oluyor. Sanki manuel arabada arada kalmış gibi olursun ya, araba titrer. Tam kavrayamadığını düşünürsün. Öyle bir kalkış oluyor. Sonrasında da biraz daha gaza basıyorum. Bu sefer de aniden hızlanıyor. Hani ona alışmam biraz zaman aldı. 2 haftamı aldı. Şu an daha iyi yapabiliyorum. Gaz tepkisi başta bir garip gelmişti. Onu bahsedebilirim.
Peki genel olarak birçok konuya değindik. Sence bu araba kimlere uygun olabilir?
İlk öncelik bana kalırsa yüksek araba seven biri için uygun olabilir. Ben hep oturma pozisyonunu en alta alıyorum. Genelde yere yakın sürüş yapmayı seviyorum. Hep de yere yakın arabaları seviyorum zaten. Ben genel olarak SUV taraftarı biri değilim. Şu an en alt konumda bile çok yüksekte hissediyorum kendimi. Dolayısıyla yüksek araç kullanmayı seven, bu günümüz trendine daha uygun kullanıcılar için uygun bir araba bana kalırsa. Bir defa yüksek araba seviyor olmanız lazım bu araba için bence. Bunun dışında iç hacmin artması bana kalırsa çocuklu anne veya baba için uygun gibi geldi bana. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben de öyle. Biraz daha feminen bir araba gibi geldi bana bu. Önceki bir serileri biraz daha maskülendi bence. Bana da böyle hani Çocuklu hanımefendi arabası gibi geliyor birazcık. İlk aklımda öyle bir profil canlanıyor yani bu arabaya baktığımda.
Evet, kadınlar için uygun bir araba olabilir. Dışında da güzel renk opsiyonları da var. Hani belki ona uygun da renk opsiyonları var bence.
Öyleyse gelelim.
Fiyat meselesine.
<laughs> Aynen. Bu araba tabii ki ucuz bir araba değil. Fiyatı yüksek bir araba. Gerçi son zamanlarda yani birçok arabanın fiyatı arttı o açıdan bakınca. Ama kabaca istersen fiyatlarından da bahsedelim, bilgi verelim.
Her gün de değişiyor bu arada yani. Bunu bugün söylüyoruz da ne olur ne biter hiçbir fikrim yok.
Yeni BMW 1 serisinin Hollanda'daki başlangıç fiyatı 44.000 euro seviyesinde. Bizim şu an içinde bulunduğumuz araç 51.800 euro ekstra opsiyonlarıyla beraber. Bunun içinde M Sport paket var, işte renk var, lazer farlar var. Bu arabada head-up display ve Harman Kardon bulunmuyor. Yeni BMW 1 serisinin Türkiye'deki giriş fiyatı ise 3 milyon TL seviyesinde. Opsiyonları ekledikçe 3,5-4'lere doğru gidiyor fiyatlar. Ne düşünüyorsun bu fiyatlarla ilgili?
Ya tabii ÖTV dilimlerinden ötürü şu an Türkiye'de yani 2 milyon seviyesinde Tesla Model Y de var. O daha büyük araba. Elektrikli tabii, yani onun deneyimi çok daha farklı. Bu klasman bir araba için bu seviyelerde yani. Buradaki fiyatı da bence yüksek. Türkiye'deki fiyatı için de düşük diyemem yani. Ama herhangi bir araba için de diyemem. Öyle bir durum söz konusu. Onu yorumlamam çok zor. Ama baktığımız kadarıyla Mercedes A serisi de bu seviyelerdeydi direkt rakibi olan. Premium compact hatchback alacağım diyen biri bu seviyelerde bir para veriyor diye düşünüyorum.
Ve sıfır alacağım diyen biri.
Evet, sıfır alacağım diyen biri için. Öyle düşününce de Mercedes A serisinin de yüzü eskidi. Bu arabanın motor verileri vesaire gayet iyi. Daha yeni çıktı falan. Bir opsiyon olmuş yani. Düşünürdüm. Ben alacak olsam düşünürdüm. Bu arabayı daha çok düşünürdüm.
Evet, Compact Premium Hatchback diye bakınca ön plana çıkıyor. Çünkü güncel bir gövde, daha farklı bir tasarım. Bakalım Mercedes A serisinin yenisi nasıl olacak, tabii onu da görmek lazım. Ama şu ankinin dediğin gibi gövdesi eskidi artık, yani epeyce bir zaman oldu.
Yenisi gelecek yani.
Buna rakip olarak gelecek yeni jenerasyonunu görmemiz lazım. Bu arada onun fiyatı da 44.000 euro civarından başlıyor Hollanda'da. AMG paket olduğunda 48.000 euro civarına denk geliyor. Yani yaklaşık çok benzer fiyatlar ama tabii ki bu araba tamamen güncel bir gövde, güncel bir teknoloji. İlla bu klasmanda bir araba alacağım diyen birisi için bence değerlendirmeye değer olduğunu düşünüyorum bu aracın.
Bence şey olsaydı eğer hiç düşünmezdim bile adam akıllı. Hibrit olacağı belliydi sonuçta. Bu arabanın artık hibrit olmayan bir seçeneği yok. Yeni nesil araçların bazılarında da elektrik motorunu arka tekerleklere veriyorlar sonuçta. Eğer bunda arkadan tahri, yani BMW'nin ikonik olduğu konuyu bir şekilde elektrik motoruyla az bir güç olsa da verseler de o zaman bu arabanın BMW severler tarafından vazgeçilmez olabileceğini düşünürdüm. Hani ben compact premium hatchback alacağım.
Arkadan itişi de bir şekilde geri getirdiler az veya çok. Bu arabayı alırım diyecek çok insan olacağını tahmin ediyorum. Ben sana farklı bir soru sorayım.
Hı hı.
Hollanda'daki fiyatlar üzerinden gideceğim. Çünkü buradaki düzen Türkiye'ye göre bir tık daha farklı araba piyasasında. Herhalde bu fiyata 50 bin euro var diyelim. 0-1 serisi alabiliyorsun. Ya da 4 yaşında bir 530i alırsın herhalde. Kilometresi de makul bir seviyede olacak şekilde. Kaç diyeyim? 40 bin diyeyim. 45 bin. Ya da 3.30 herhalde. 3.30 bulursun anca. 3.30i veya bu araba. 4 yaşında 330i mi alırdın, bu arabayı mı alırdın?
Ya benim için cevap direkt belli. 4 yaşında, 4-5 yaşında 330'u alırdım. Çünkü bu arabayı ben biraz feminen buldum. Ben daha çok maskülen arabaları seviyorum. Dolayısıyla yani teknolojisi vesaire görseli bence kuvvetli bu arabanın. Genel olarak beğendim ama kendime uygun bir araba olduğunu düşünmüyorum. Sen hangisini tercih ederdin?
Ben de 3 serisini tercih ederdim. O daha da yere yakın. Hem biraz daha kalitesi de daha yüksek olacak bu araçtan. Hani 4 yaşında bir 3 serisini buna tercih edebilirdim. Ama tabii bu ikisinin kullanıcı kitlesi aynı kitle değil. Böylelikle genel değerlendirmelerimizi de yaptık gibi. İlk defa böyle detaylı bir şekilde araba inceliyoruz kanalda. Bizi ilk defa izleyenler için ufak bir kanalımızdan da bahsedeyim ben. Çünkü belki bu videoyla yeni kişiler gelir. Biz Hollanda'da yaşayan iki kardeşiz. Makine mühendisiyiz. Arabalara da oldukça ilgiliyiz. Normalde kanalda Hollanda'da yaşamla ilgili arabada giderken çektiğimiz videolar var bilgilendirici. Ama elimize güzel bir araba geçmişken, bununla ilgili de bilgiler ve deneyimler yaratmışken bunları paylaşalım istedik. Eğer sizin de ilginizi çekiyorsa bahsettiğimiz konular, kanalımızdaki diğer videoları da inceleyebilirsiniz diyeyim.
Öyleyse ufak ufak toplayalım.
Toplayalım.
Shift Chat'in bu bölümünde 2025 model yeni BMW 1 serisini inceledik. Kendi yorumlarımızı ve tecrübelerimizi paylaştık. Sizler de videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanala da abone olabilirsiniz.
BMW 1 serisini almayı düşünen arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Siz kendi yeni BMW 1 serisiyle ilgili yorumlarınızı da paylaşabilirsiniz. Sizce nasıl olmuş? Siz nasıl buluyorsunuz? Bunları da paylaşabilirsiniz.
Ya da merak ettiğiniz ve bizim videoda değinmediğimiz konular varsa onlarla ilgili sorularınızı da paylaşabilirsiniz. Shift Chat'in yeni bölümlerinde yeni konularla, farklı içeriklerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Lidl'ın etrafında tavaf ettikten sonra
Evet, artık marketten yiyecek bir şeyler alabiliriz.
nasıl açılıyor bu?
Heh, onu da koyarız video olarak.
Açılamıyor.
Açılıyor açılıyor. Orada tuş var. Yukarıda. Sol tarafta.
Şimdi gördüm. İçgüdüsel olarak bulmak gerekiyor.
İçgüdüsel olarak bulamıyorsun. Birinin anlatması <laughs> gerekiyor. Mandal olsa.